Merhabalar. Şimdi en sevdiğim video çeşitlerinden biri. Yorumlarda bir arkadaşınız en kenarlı bir kenar uzunluğu A birim olan bir düzgün çokgenin alan formülünü vermiş. Bu formül nasıl elde ediliyor diye. Formül çok karışık. Hemen bir e, çokgen çizelim. Şöyle nokta nokta devam etsin. Bu bir kenar uzunluğu A birim olan en kenarlı bir düzgün çokgen. Engen diyelim. Düzgün ama. Peki bunun alanı şöyle bulunuyormuş. Alan eşittir. E, şuraya yazayım hatta. Alan eşittir n bölü dört çarpı a kare çarpı kotanjant pi bölü n. Şimdi hiç hoş bir formül değil. Ama burada keyifli olan şey e, bunu çıkarırken yaptığımız, verdiğimiz uğraş. Belki e, farklı bir şeyler göreceğiz, yeni bir yöntem öğreneceğiz vesaire. Bir de işin güzel tarafı bunu kendi başıma denemedim. İlk kez birlikte kamera karşısında deniyoruz. Ama çok tanıdık geliyor. Yani ne yapabileceğimi tahmin ediyorum. Birincisi, birincisi bütün şimdi düzgün çokgense eğer şöyle diyelim hop hop şu açı alfa ve her kenarı gören açı alfa. Yani öyleyse öyleyse bu alfa neye eşit? Alfa neye eşit? Alfa eşittir tam açı iki pi, iki pi bölü n'dir. Bunu biliyorum. Alfa eşittir iki pi bölü n. Burası ilk aklıma gelen veri bu. İkincisi, şimdi en kenarlı olduğunu biliyorum. Bir kenar uzunluğun A olduğunu biliyorum. Ama şu şunlar birbirine eşit. İkizkenar üçgenler. Ee, şunlarla ilgili fikrim yok. Öyleyse sadece alfa ve A cinsinden bir şey bulmam gerekiyor. Hmm. Bir bakalım. Biraz daha büyük çizmek istiyorum. Bunu silip daha büyük, daha rahat çalışabileceğim e, hale getirmek istiyorum. Şimdi burada en temel bilgimiz nedir? Bu düzgün çokgenin alanı, şu bir tanesinin alanına S dersem n tane alan olacak. Yani bir üçgenin alanı S ise, S ise n tane üçgen olacak. N çarpı S'dir. O zaman bir tane üçgenin alanını şu kenarlardan bağımsız bir şekilde, marifet burada olsa gerek. Şu kenarlardan bağımsız bir şekilde bulmaya çalışacağım. Ne biliyorum ama kenar sayısıyla alfa neydi? Alfa eşittir iki pi bölü neydi? Doğru mu? Evet. E, tam açı bölü kenar sayısı. Kenar sayısıyla A cinsinden alanı bulup yerine yazsam yeterli olacak. Şurada yerine yazsam yeterli olacak. Peki e, alanla ilgili şimdi bu iki kenarı bilmiyorum. Hatta onu boşa çıkartacağım. B'den bağımsız bir şekilde bulacağım ama ilk olarak aklıma gelen şey S için konuşalım. Sinüsün alan formülü geliyor benim aklıma. bir bölü iki çarpı B çarpı B, B çarpı B çarpı aradaki açının sinüsü. Sin alfa. Pekala. Ha, S eşittir bir bölü iki çarpı B kare çarpı sinüs alfa.
Şimdi burada ihtiyacım olan şey B'den kurtulup yerine A yazmak. Bir, bir şöyle ikizkenar üçgen olduğunu biliyorum. Bir dik indireyim. Şurası alfa bölü iki, alfa bölü iki. Ve ben ne biliyorum? Şuralarda A bölü iki, A bölü iki oldu. Öyleyse sin alfa bölü iki nedir? Sinüs alfa bölü iki eşittir A bölü iki, yani karşı dik kenar bölü hipotenüs. Yani A bölü iki bölü hipotenüs B, yani A bölü iki B. Ha, B'yi yalnız bırakabilirim. Buradan aşağıdan devam edelim hatta. Şu aşağıdan devam edelim. B, iki B'yi buraya at, sin alfa bölü iki buraya at, ikiyi de buraya at hatta. B yalnız kalsın. B eşittir A bölü iki sin alfa bölü iki. Yaklaştığımızı düşünüyorum. Şimdi B kare yerine bir bölü iki çarpı B buysa karesi nedir? A kare bölü dört çarpı dört çarpı sin kare alfa bölü iki uzat. Sin kare alfa bölü iki. Hop, var mı bir hata? Yok. Çarpı sin alfa var burada. Sin alfa. Peki sin alfa neye eşit? Hatırlıyor muyuz acaba bunu? Sin alfa eşittir ki iki sin alfa bölü iki çarpı kosinüs alfa bölü iki. Yarım açı formüllerinden bunu yazabilirim. Yani bir bölü iki çarpı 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 çarpı. Neyse bakalım gelecek mi? Bu bir üçgenin alanı. Unutmayınız. Bu bir üçgenin alanı, en son bunu neyle çarpacağım? A kare çarpı iki sin alfa bölü iki çarpı çıktı galiba kosinüs alfa bölü iki bölü dört çarpı sin alfa bölü iki çarpı sin alfa bölü iki var burada değil mi? Alfa bölü iki. Ne oldu? Şunlar birbirini götürdü. Kos alfa bölü iki, sin alfa bölü iki, kot alfa bölü iki. Güzel. Başka ne kaldı geriye? Şu iki ile şu iki gitsin. Yani bir üçgenin alanı eşittir A kare çarpı e, A kare bölü dört diyelim. A kare bölü dört diyelim. Şurayı da kot alfa bölü iki alalım. A kare bölü dört. Şu ikisini yazdım. Geriye de şurası kaldı. Kot alfa bölü dört. Kos bölü sinden. Kot alfa bölü iki pardon. Kot alfa bölü iki. Ha, bitti. Şimdi geriye alfa yerine iki pi bölü n yazabilirim. Eşittir A kare bölü dört. Burası görünüyordur umarım. Kotanjant alfa yerine iki pi bölü n yazarsam iki pi bölü iki n oldu. Pi bölü n yani a kare bölü dört çarpı kotanjant pi bölü n. Burası görünüyor mu?
Görünüyor. Evet, okunuyordur da umarım. Biraz zor yazdım buraya. Ne? Güzel. Yapacağım şey nedir artık? Bunu ne ile çarpmak. Bitti. Eşittir. Nereye yazalım? Ha, şuraya yazabilirim. Artık alan eşittir N çarpı S. S ne? S bu. S bu. A kare bölü dört çarpı kotanjant pi bölü N. A kare bölü dört çarpı kotanjant pi bölü N. Alın size aynısı. Evet. Dediğim gibi güzel bir formül değil ama bilmiyorum, uğraşması keyifli. Arkadaşınız istedi. Ben de dedim ki elime mi yapışır? Hem benim için de güzel bir inceleme oldu. Umarım keyif almışsınızdır. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.